Merhaba arkadaşlar. Her zaman Türkiye'de buluşma gerçekleştiriyorduk. Bir de Almanya'da esnaf ziyareti ve getirdiğimiz danışanların halını hatırını, çalışma ortamlarını bir ziyaret etmek istedik. Şu an Düsseldorf bölgesindeyiz. Bahçe evleri, kış evleri yapıyor. Yaklaşık bir on beş tane çalışan getirdik. Kolay gelsin. Merhaba. Adın ne? Nasıl geldin? İstiyorsan bir tanıtım yap.
İki sene önce e, sizinle Kayseri'de görüştüm.
Beklerim.
Almanya'ya gitmek istiyorum, nasıl yaparız diye. Birçok kişi vardı internette araştırdığım. Ama e, samimi olan birini aradım. Bir de yüz yüze görüşmek istedim. Birçoğunla yüz yüze görüşemiyorduk. Sizinle görüştükten sonra denkliğimizi aldık. Daha sonra sizin vasıtanızla Uğur Bey'le e, bir iş görüşmesi yapıp iş sözleşmesi imzaladık. Randevu ataması yapılıp Haziran yirmi altısında buraya geldim. Dil bilmediğimiz için sağ olsun e, Uğur Bey ve Zafer Bey çok yardımcı oldular bize. Ben çok memnunum. Tekrardan teşekkür ediyorum size de, Uğur Bey'e de.
Yani iki sene bir süreç yaşandı. Denklik alması, atama beklemesi. İki sene sonra Almanya'ya geldin. Ödeme konusunda nasıl bir kolaylık sağlandı mı o konuda?
Anlaşıldıktan sonra peyderpey elimize geçtikçe verirsiniz diye konuşmuştuk sizinle. Öyle de oldu. Buraya gelince ödemeyi bir senelik taksit halinde ödemeye başladık.
Yani bir kısım ödeme peşinat alındı önden. İşe başladıktan sonra taksit ödeme imkanı sunuldu. Güzel. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Merhaba. Sizden de
Nasılsınız Osman Bey?